Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir eFootball iki bin yirmi iki videosuna hepiniz hoş geldiniz. Öyle derim, bildiğiniz gibi dörtlü ligimize, efsane sezona gümbür gümbür hazırlanıyoruz. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir otuz bin like bekliyorum sizlerden. Bildiğiniz gibi top açılımı İbo'yla geldi. İzlemeyenler izlesin. Yıllar sonra İbo Almanya'dan tatile geldi. Çocukluk arkadaşım. Onunla birlikte top açılımı yaptık ve inanılmaz isimler çıkarttık. üç, iki, bir, boom! Görmüş olduğunuz gibi gençler, işte karşınızda en güncel Şaplak City. Yorumlara yazın bakalım arkadaşlar, takımda şu an en sevdiğiniz oyuncumuz kim? Ee, Drogba'yı doksan yediye bastık. Eto doksan yedi, Mbappe doksan dokuz, imzalı doksan sekiz Neymar, doksan yedi Lampard, doksan iki Beckham, e, Beckenbauer, Marquinhos, Albert Ferrer ve Oliver Kahn gençler. E, yedeklere de Ronaldo'muz geldi görmüş olduğunuz gibi, gümbür gümbürüz. Şimdi bize tek eksik olan Vieira'yı istiyorum. yüz Messi'yi istiyorum orta sahaya ve Vieira'yı istiyorum. Sol beke de yine bir Legend, bir Roberto Carlos istiyorum. Stoper'de yine bir Maldini olabilir. Ee, yine bir Legend istiyoruz. Ama şu an takım gençler inanılmaz. Bu takımımızla şimdi maç yapacağız. Drogba ve Lampard'ı deneyeceğiz bakalım. Bildiğiniz gibi e, online maçlarda yapıyoruz eFootball ligimizde. dört lige yavaş yavaş hazırlığımıza başladık. Çünkü kapışma neredeyse bitmek üzere ve bu oyunda gençler El Pesico'nun iki bin yirmi üçte El Pesico da burada olacak. Görmüş olduğunuz gibi sekizinci ligdeyiz. ikide iki yaptığımız an yedinci lige yükseleceğiz. Haydi bakalım maça. Ve gençler şimdi rakibimizin takımını göreceğiz. Oo, boom. Abi bu ne ya? Hay arkadaş. Gençler görmüş olduğunuz gibi Armut United. Haydi bakalım rakibimizi darmadağın etmeye gidiyoruz. Ve gençler Ümidi ailesi stadımızı ağzına kadar doldurmuş, mükemmel bir atmosfer var. Şaplak City Al Ahli Saudi'ye karşı gümbür gümbür yardıracağız. İnşallah maçtan hemen çıkar. Ee, ya da biz oyuncularımızı incelemeye devam ederiz. Ve Beckham. Haydi başlayalım diyoruz. Neymar, Zuppa Neymar. Drogba top istedi. Drogba baba. Drogba baba. Çekti topu şöyle gençler. Drogba, Drogba. Hocam. Hocam kırdı ayağımı la. Beckham. Şimdi Drogba. Kaleci tokatlıyor. Güzel başladık. Tabi topu biraz bol bol Drogba'ya göndereceğiz gençler. İzlemek istiyoruz. İlk defa P E S'te Drogba var.
Şimdi Lampard'ın ortası Mbappe'ye gelmedi, bize çarptı. Albert Ferrer hemen gönderdi. Lampard yaptı ortasını. Eto'o kafayı vuramadı. Şimdi Beckenbauer çok iyi koydu ayağa. Albert Ferrer. Lampard. Lampard da bıraktı Neymar. Neymar'dan şimdi Mbappe'ye. Mbappe alır. Aradan bıraktı gençler. Drogba! Drogba atıyor gençler. Mükemmel bir gol sevinci Drogba'dan. Kral sahada. İnanılmaz füzesi var gençler. Acayip abanıyor. Drogba'ya da hoş geldin diyoruz. Çok severiz. Şaplak sitemizde Marquinhos. Marquinhos hızlı diye oynatıyorum gençler. En hızlı stoperlerden biri Lampard. Ver kaç dedim Mbappe'ye. Şimdi tekrar Mbappe'yi gördük. Mbappe gidiyor. Kaldırdı topu. Drogba. Mükemmel bir gol geliyor gençler. Ümidi Babo man. Boom. Drogba atıyor. iki sıfır yapıyor Mbappe'de mükemmel bir asist. Kafalar da sağlam, böylelikle görmüş olduk Drogba'nın. Çok iyi kaçırdık orada. Rakip izletmedi. Haydi bakalım iki sıfır oldu. Şaplak City. Yardırın beyler diyoruz. Pas geldi şimdi Pogba. Pogba da bıraktı. Bastırın beyler Neymar. Birazdan şımarmaya başlarız. Bir gol daha atalım. Şöyle ayağa koyduk. Bir daha koyduk ayağa. Marquinhos çok atik ya. Şimdi aldık Lampard'la. Yürüyün beyler diyorum. Pasımızı verdik gençler. Embo. Embo. Embo gidiyor. Embo verdi pasını. Drogba. <laughs> Çok iyi yer alıyor gençler Drogba. Ümidi Babo man. Boom. üç sıfır yapıyoruz. Ay, daha yeni golün aynısı. Drogba kafalarına devam ediyor. Hat-trick geldi bu arada Drogba'dan. Şimdi upuzun şişirdiler. Haydi Beckenbauer al o topu. Çok iyi zorladık orada İbra'yı. Beyler ama İbrahimovic'i bile böyle kaçırırsanız yandık. Hocam ölek mi sakat mı kalak çarpılak mı yamulak mı felç mi geçirek, o ne biçim tekmeydi be. Gençler Eto'o'nun ayağını kırdılar orada. Ve Frick'in başında Lampard mı? Tabii ki Beckham. Haydi Beckham. Durma Beckham diyeceğiz gençler. Güzel bir yer Beckham için. Güzel de doldurduk. David Beckham ve golazo.
Kral otuz dört metreden avlıyor. David Beckham. Frikiklerin kralı gençler. Şovuna devam ediyor görmüş olduğunuz gibi. Adam dikseydi belki çıkarabilirdi. Ama çok tatlı bir frikik gol geliyor. David Beckham ben de formdayım diyor. Selamünaleyküm dedik şimdi şöyle Lampard. Lampard bıraktı. Eto. Eto'dan Neymar'a. Neymar. Neymar. Zıpla Neymar. Durma Neymar. Bizi kendimizden geçir Neymar. İmzalı Neymar'ımız atıyor gençler. İnanılmaz bir golasso. Şu plasenin güzelliğine bakın. Hop güm. Direkten avlıyor. Zıpla Neymar. Durma Neymar. Bizi coştur Neymar. Güzel. Neymar da attı golünü. Gençler şimdi Zlatan'a mükemmel pas Oliver Kahn çıkarttı. Helal olsun Oliver be. Orada çok tehlikeli geldiler. Şimdi Anaya. Anaya da bıraktı. Aldık topu Ferrer. Şimdi geriye döndüler Mbappe. Mbappe döndü aldı. Lampard. Lampard çekti topu. Lampard tekrar oynadı. Mbappe'nin pası Neymar'a. Neymar ters ayak vur gitsin oğlum. Oo! Ne yapıyorsun Neymar? Ne yapıyorsun? Zıpla Neymar, durma Neymar, bizi kendimizden geçir Neymar. Gençler ters ayağıyla, şuraya bakın, ters ayağıyla. Uf. Neymar. Ne yapıyorsun sen öyle Neymar? Adam sağ sol dinlemiyor, atıyor gidiyor. Çık, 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 çık. O lama len diyoruz gençler ve maçımızı bitiriyoruz. İnanılmaz bir maçtı, oyuncularımız çok fena oynadı arkadaşlar. Helal olsun diyorum bizimkilere ve üç puanla başladık. İnanılmaz goller attık. Free kick golü attık. iki tane Neymar'ın plasesi, Drogba'nın golleri falan. Haydin ikinci maça. Ve gençler ikinci maçımızda rakibimizin takımı görmüş olduğunuz gibi. Daha yenikinden daha iyi. E, De Ligt'i var. Lucas Paqueta'yı görüyoruz. Pogba, Sterling, Mitrovic, Mahrez. Ama bizim için çok easy, çok noob bir takım. Haydi bakalım maça. Ve gençler yürüyen uçaklara doluşup deplasmana geldik. Hedefimiz bugün burada üç puan daha alıp sekizinci lige, yedinci lige yükselmek. Haydi bakalım. Everybody, hatta Şov yapalım, dağıtalım, rakibimizi pes ettirelim. Yardırın beyler diyeceğim. Takımı bir tık öne çektim. Kardeşim yapacağım mı kale vuruşunu ve yaptı. Lucas Paqueta bıraktı şimdi gençler. Bayavri, Bayavri de bıraktı. Mahrez. Mahrez yardırıyor. Yardım istedik. Beckenbauer karşıladık orayı. Şimdi şöyle bir kesiyoruz Mahrez. Çok güzel bastık. Orta geldi içeriye doğru. Arka direk. Arka direkten en arkaya düştü. Jonathan. Jonathan da verdi pasını, o topu keseriz. Şimdi Eto. Eto da bıraktı. Ters. Keşke yukarı hissetseydim. Şimdi top yine bizde kaldı Eto. Bu sefer gördüm. Haydi Drogba. Drogba. Affeder mi lan, affeder mi? Drogba atıyor gençler. Mükemmel bir gol geliyor. Selamun aleyküm diyor Drogba. Asla affetmiyor kral. Ve bir sıfır yapıyoruz easy bir şekilde. Helal beyler. Şurada Eto çok iyi aldı. Drogba bomboş kaldı. Drogba oradan affeder mi kardeş? Evet, Paqueta, Neymar. Neymar koparttı al topu. Neymar gidiyor şimdi. Neymar bıraktı hafifçe Drogba. Drogba da bıraktı hafifçe Eto. Eto da bıraktı kaleci. Hadi ya. Mbappe'yi göreyim dedim, göremedim. Jordi Alba. Bayarri. O da oynadı şimdi gençler. Haydi beyler bastırın diyorum. Bizde o David Beckham alamadı. Şimdi aldı David Beckham. Verdi pasını Lampard. Akın beyler diyorum. Neymar. Neymar da oynadı içeriye. Al onu Eto. Ve kendin at Eto. Kendin at oğlum. Eto'dan mükemmel bir gol geliyor gençler ve iki sıfır yapıyoruz. Ümidi Babo Man. Boom. Mükemmel bir gol geliyor. Samuel Eto'o. Helal beyler be. Bakın Eto, Eto çok iyi ayağa basıyor gençler, hiç acımıyor. Sıfır merhamet kraldan. Paqueta. Selamünaleyküm kardeş. Pasla başlattılar maçı. De Ligt. Hemen yardım beyler diyorum. Mbappe bastırıyor. Mbappe, Eto alırsın onu. Eto aldı şimdi. Eto önünü açtı. Eto gidiyor. Eto, Eto. Vur Eto. Acıma Eto, acıma. Mükemmel bir gol geliyor gençler. Ümidi Babo Man. üç sıfır yapıyoruz. Samuel Eto'o. Kraldan sıfır merhamet.
Neymar geldi, aldı ve uzaklaştırdı. Yine rakipte kaldı. Şimdi David Beckham'da kaldı. David Beckham gidiyor. Kalabalık geliyoruz. Güzel geliyoruz. Beckham, Beckham, Beckham. Verdi pasını Eto'o. Eto'o da bıraktı şimdi Drogba hocam. Ölek mi sakat mı kadar çaplak mı yamlak mı hocam? Kendimizden mi geçecek hocam ya? Kırdı ayağımızı ya. Oy, çok güzel bir yer gençler. Neymar'ımla vuracağım. Haydi Neymar. Beckham atıyor, sen de atarsın. Gençler şimdi Neymar. Zıpla Neymar, durma Neymar, bizi kendimizden geçir Neymar. Pozunu veriyor kral. Buradayız oğlum, Şaplak City. Gençler frikiklerde yine bomba gibiyiz. Asla affetmiyoruz. Beckham var frikikçimiz, Neymar'ımız var frikikçimiz, bomba frikikçilerimiz var. Bakın Neymar oyuncu diktiği halde asla affetmiyor oradan, dört sıfır oluyor. Rakip ağlıyor, rakip ağlıyor. Çık git maçtan kardeş diyoruz. Evet gençler şimdi bıraktılar Mitrovic. Dikkat beyler diyoruz. Lampard'la karşıladık. Uzun kaldırdılar. Top dışarıda. Güzel. Dakikalar yetmiş iki, dört sıfır öndeyiz gençler. Çok rahatız, çok easy'yiz. Darmadağın ediyoruz rakibimizi. Şimdi Drogba indirdi Neymar. Neymar'dan Lampard. Lampard'dan şimdi Eto'o. Eto'o da bıraktı Mbappe. Tekrar Lampard. Akın içeri beyler diyoruz. Vur oğlum. Ya gel buraları. Mbappe diyoruz. Zemedazı Babo man. Boom. Mbappe Show devam ediyor gençler. beş sıfır. Çok iyi paslaştık, çok iyi geldik orada. Bu rakibimize de artık güzel goller deneyelim. Şöyle Frenkie de Jong'a yerden oyna dedim. Oha! Ferer'cim ne yapıyorsun lan? Evet Jordi Alba çok güzel aldı. Mbappe o da bıraktı. Drogba ve Ronaldo. Gol Ronaldo'dan geliyor arkadaşlar. Ümidi Babo man. Sü Kral sonradan girip golünü attı. Daha imza, daha arkadaşlar Ronaldo'nun özel kartını da alacağız. Merak etmeyin, her bölüm yeni kartlar gelecek.
Artık doksan artı dört oynanıyor gençler. Heyecanla maçın bitmesini bekliyoruz. ikide iki gelecek gümbür gümbür. Drogba aldı. Drogba pasımı verip Maradona'yla vuracaktım ama maç bitiyor. Boom. Mükemmel bir galibiyet geliyor gençler. Bölümümüzü ikide iki ile kapatıyoruz. Çok tatlı, çok güzel goller attık. Kapışma ligine, dörtlü kapışma ligine hazırız şimdiden diyoruz. Ee, bomba gibi orada da kupalarımıza kupa eklemeye çalışacağız. Oyuncumuz seviyelerini aldı ve gençler görmüş olduğunuz gibi e, sizlerle yedinci lige yükseleceğiz. Atla diyoruz. yedi, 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 yedinci lige hoş geldiniz diyor gençler. Artık yedinci ligdeyiz. Gelecek bölüm buradan gümbür gümbür devam edeceğiz arkadaşlar. Buraya koyduğum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.